Merhaba. Bugün nasılsın? Genellikle kaçtığımız stres aslında doğada bizi harekete geçiren temel bir mekanizmadır. Stresimizin hiç olmadığı bir anı düşün. En tehlikeli durumlarda bile kıpırdamak için bir sebep bulmalıyız. Tam tersi, stres çok aşırı olursa bu kez de donup kalırız, kilitleniriz. Doğanın dengesi bu iki uç noktanın arasında gizlidir. Önemli olan o hassas dengeyi bulabilmek. Makul seviyede tutulan stres, varoluşumuz için en güçlü bir yakıttır. Amacımız stresi tamamen hayatımızdan silmek değil. Çünkü bu doğamıza aykırı. Bunun yerine onun varlığını kabul edip enerjisini lehimize çevirmek çok daha gerçekçi bir yaklaşımdır. Eğer karşında somut bir tehlike varsa, stresin seni korumak için devreye girer ve hemen eyleme geçersin. Fakat ortada hayati bir tehlike yoksa, o enerjiyi şuna yönlendirebilirsin. Şu an önceliğim ne? Hedefime ulaşmak için bu enerjiyi en verimli nasıl kullanırım? İşte odaklanman gereken yer burası. Şimdi oturuşun rahatlasın. Sırtın dik ama konforlu olsun. Bakışlarını yumuşat. Gözlerinin doğal olarak nereye daldığını fark et. Hazır hissettiğinde gözlerini yavaşça kapatabilirsin. Eğer açık kalacaksa bakışların tek bir noktada sabitlensin. Bırak bedenin yer çekimine teslim olsun. Kalçanın ve bacaklarının zeminle olan o güçlü temasını hisset.
Gövdenin bütününe odaklan. Derin, dolu dolu bir nefes al ve nefesini sakince verirken bedenin gevşesin. İki kez daha ciğerlerini dolduracak kadar derin nefes al ve yavaşça acele etmeden boşalt nefesini. Nefesin artık kendi ritminde akıyor. Bedenini bir bütün olarak algıla. Cildini, iç organlarını, kollarını, bacaklarını ve başını tara. Bedenindeki keyifli hislere odaklan. Nerelerde bir rahatlama, bir yumuşama hissediyorsun? Eğer bir yerlerinde hafif bir yumuşama veya gerginlik varsa sadece fark et. Aldığın nefeslerin oraya doğru şifa gibi aktığını hayal et. Her nefes verişinde bedenin biraz daha ağırlaşsın. Biraz daha rahatlasın. Şu an nefes almak mı daha kolay geliyor yoksa nefes vermek mi? Nefes alışverişinde sana huzur veren o detayı yakala ve o hissin tadını çıkar. Şimdi gelecekle ilgili planlarını düşün ve senin için en öncelikli olanı seç. Bazen en kolay ulaşılabilecek hedeften başlamak sana büyük bir özgüven aşılar. Sence şu an en erişilebilir hedefin hangisi?
Bu hedefe zihninde bakarken kendine sor. Bu gerçekçi mi? Ulaşılabilir mi? Cevabın evetse bu hedefle nefesin arasındaki bağı kur. Cevabın hayırsa hedefini biraz daha şekillendir. Yeniden tasarla. Büyük hedefleri küçük parçalara bölmek yolu kolaylaştırır. Adım adım yapman gerekenleri zihninde sırala. Şimdi kendini eyleme geçmiş halde hayal et. Her bir adımı tamamlarken o içindeki stresin seni iten gücünü hisset. Yola çıktığında her zaman %100 başarılı olmak zorunda değilsin. Bazen istediğimiz sonucu alamamak da bu yolculuğun doğal bir parçasıdır. Her hedefe ulaşamama ihtimalini oyunun heyecanlı bir kuralı gibi görebilseydin, bu sana nasıl hissettirirdi? Başarısızlık ihtimalini de şefkatle kucaklarsan, üzerindeki baskı hafifler. Deneme ve yanılma, öğrenmenin tek yoludur. Kendine yanılma payı bırakmaya izin veriyor musun? Hangi büyük başarı hiç tökezlemeden kazanılmış ki? Nefesin özgürce akmaya devam ediyor. Yanılmaya izin vermek, denemek için sana cesaret verir. Hatalar olacak. Hatasız bir hayat, eksik bir hayattır. Düştüğünde süreci yönetebilmek, asıl içsel gücündür.
Şimdi yakın geçmişte hata yaptığın ya da kendini başarısız hissettiğin ufak bir anı hatırla. Nefesin arka planda akmaya devam etsin. O güvenli liman hep orada. Başarısızlık düşüncesi geldiğinde bedeninde neler değişiyor? Gözlemle. Bu hissi dengelemek için neye ihtiyacın var? Şu an nefesine odaklanmak sana nasıl geliyor? Ayaklarının yere ne kadar sağlam bastığını hisset. Bu güven veriyor mu? Belki de hayal kırıklığının içinde doğru nefes alıp verdikçe o duygu yerini sükunete bırakabilir. Kendine yeniden başlamak için cesaret verici bir cümle söyleyebilir ya da kendini yeniden denerken hayal edebilirsin. Bu çabaların hepsi birer öğretmen. Her tökezleme bir sonraki denemede seni daha donanımlı kılar. Şimdi yakın zamanda başardığın, tamamladığın bir işi getir aklına. Başarmanın bedenindeki yansıması nasıl? O genişleme hissini, gururu ve tatmini içinde büyüt. İzin ver, o duygu yayılsın.
Attığın adımları takdir et. Hedefe vardığında kendini kutla. Bir sonraki adımın yakıtı işte bu kutlamadır. Her büyük yolculuk tek bir küçük adımla başlar. Stresi yöneterek hedefe yürümek için ihtiyacın olan her şeye zaten sahipsin. Şimdi çok derin bir nefes al ve yavaşça ver. Dilediğin zaman gözlerini yavaşça aralayabilirsin. Bakışların etrafı tarasın. Şu an nasıl hissediyorsun? Hedefine doğru fiziksel olarak harekete geçmek, zihninde güçlü bir mesaj gönderir. Hareket ettiğinde beynin hazırız der ve hedefe kilitlenir. Yola çıkmak için o ilk adımını atman ve hedefinin senin için anlamını fark etmen, stresini dengeleyecek ve motivasyonunu arttıracaktır. Yolda inişler ve çıkışlar olması, kendi potansiyelini keşfetmen için harika bir fırsattır. Zorlandığın anları tanıdıkça onlarla dans etmeyi öğrenirsin. Hedefine giden o ilk adımı at ve yolculuğun, deneyimin tadını çıkar. Sağlıkla kal, nefesle kal.